Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle Wolf Team'de kurtçular için çar dizimi yapacağız. Ee, arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Videonun başında Discord sunucumuz açıklama kısmında, katılmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak ne alacağımıza bakalım. kırk yedi bin nakitimiz var. Bir sorayım. Ne kadar attın? Yazsan Emir. Ne kadar attığını söylesene. yüz T L atmış. Heh. Şimdi yüz T L çar dizimi yapacağız. Ondan önce bir güç yerine girelim. Pardon, yanlış yerden. Kaç tane slotu açık ona bir bakalım. Ee, pardon. Kaç tane slot açık bakalım. Ya iki tane açmış. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Kurt çarı için çoğu şey ucuz olduğu için şöyle bir şey yapıyorum. İlk olarak üçüncü güç slotunu aldım. dördü de alıyorum. Emir beşe de, beşi de alayım mı Emir? beşi alayım mı? Al al. Tamam, beşi de aldım. Şimdi arkadaşlar yirmi bin nakitimiz kaldı. Oo, altıyı da mı alayım? Emir altıyı alayım mı? sekiz bin nakit, bir de ben sana zaten on bin nakit hesabı fullerim. Alıyorum ha. Aldım vallahi Emir. Daha koruma, F T her şeyi takacaksın. Aslanım benim. Şimdi ilk olarak şöyle bir şey yapacağız. Kurt bakışı iki x. Bakın çok önemli. Bir tane kral kurt kutusu alıyorum. Ondan sonra hemen iki tane kurt sandığı alacağım arkadaşlar. Ne için? F T için. Bir tane varmış herhalde. Bir tane aldım. Emir'e bir tane aldım. Şu özel eşya alacağım Emir için. İntihar engelleyicisi lazımmış herhalde. Bana yazıyor şu an Discord'da. Ee, şu an bir tane aldım. Biraz nakit bırakacağım. Duruma göre değişir. Şimdi ilk olarak askeri kasa alıyoruz. Askeri kasayı ne için alıyoruz? Efsanevi dövme setimizi abi şey yapacağız. E, çoğaltacağız. Şimdi bir tane aldım. Bize ne lazım? Emir kurtçu olduğu için silah kullanmıyor. Emirimize ne lazım bizim? Karakter lazım değil mi? Ondan önce Ay Yıldız kasası alıyorum. Şimdi Ay Yıldız kasası ne için derseniz, Ay Yıldız kasasından kutular çıkıyor. Bunun için Ay Yıldız kasasını da aldım. V T kutusu çöp. Ateş barut lazımmış. Ateş barut için o zaman bir tane daha askeri kasa alıyorum Emir. Bir tane daha aldım. on bin nakitin kaldı. Şimdi ilk olarak bir kendi elimizde olan şeylerle ne yapabileceğimize bakalım. İlk olarak özel eşya kutusunu açacağım. Ne için? Bakalım intihar engelleyicisi çıkıyor mu çıkmıyor mu? Ona göre Emir'le şey yapacağız. Konuşacağız. İlk olarak açıyorum. Kaç tane çıkacak diye. Şöyle. Odan atma etkisi lazım değil. Biz atıyoruz zaten. Şu an çıkmıyor. Güçlü kullanıcı çıktı. Aynen, hesabım çok güzel olacak.
üç gün çıkardık bir tane. Kaç? on dokuz adet kutumuz kaldı. Şöyle açıyoruz. beş gün daha çıkardım. Mükemmel. sekiz gün cepte. sekiz gün cepte. F T de var. Kurt bakışını da varsay. Şimdi biraz daha açalım. Alırız lan. Sıkıntı yok. Önce dur bir. Bir tane daha alalım Emir. Bir gün daha çıktı. Bu Emir'e intihar lazım ya bu adam. Hep ışınlama yapıyor amına koyayım. Bak beş gün daha. beş gün müydü? Oo üç gün üç günde çıktı Emir Emir. Gerek yok, gerek yok. Aslında şu şeye göre bakabiliriz. Duruma göre değişebiliriz. Şimdi ne yapacağız? Boş ver. Keseriz. Edit yapmıyor muyuz? Şimdi ne yapacağız ona bakalım. F T'si var diyelim. Bakalım ilk önce kaç tane kutusu var? Çünkü F T lazım. Adam ne kadar çok kendine şöyle dese de ben F T'siz daha iyi oynarım dese de F T'siz oynayamazsın. Emir şu an bakıyoruz kaç gün olmuş. Emir kaç gün? on dört gün şu an var. Bir tane daha alayım mı? on dört gün şeyin var. İntihar engelleyicim var. Bir tane daha alayım mı? Evet. Al al diyor. Al tamam. Hesap bunun arkadaşlar. Bana dizmek için verdi. Şimdi V S videoları da gelir. Ben bununla V S de atarım. Şimdi bu bizim ekipte kurtçu olduğu için kaç kişi yener? O otuz olmuş. Ben düneyin aldım. Ee, bundan sonra belki arkadaşlar şey de yapabilirim. Bundan sonra kendi çarma da belki bir de atabilirim. İkinci çarma. Nakit atabilirim. Belli olmaz. Her şey olabilir. beş gün çıktı Emir. Kutu bırakacağım. Kutuları mesela ay yıldız kutusunu açmayacağım Emir. O çok uzun süre. Belli başlı kutular. Bak şu an özel eşyayı açtım. Sana kurt bakışı için de açarım. Ay yıldızı falan sana bırakıyorum, tamam mı? Tamam, özel eşya da sana on beş tane bırakıyorum, yeter mi? on beş tane yeter mi? E tamam, on beş tane sana bırakıyorum. Hatta hediyelerle beraber bir on yedi on sekiz tane olur. Bak şu an on beş tane sana bıraktım. Şimdi hediye kutusu. Oo, intiharlara bak. Vay canına.
Emir, ot bir aylık intiharım var artık. Alacağız. Bir aylık intiharım var Emir. Eyf. Şimdi mega kutu bir tane alalım. Yani aslında gerek yok, bu şey kullanmıyor. Lan Emir diyorum sekiz bin nakitin kalmış, beş bin nakitine kadar harcayalım. beş bin nakitte bir tane insan slotu açalım mı? Bence açak, lazım olur. Klan savaşında saldırı savunma değişimi oluyor ya Emir. Ondan dolayı. Şimdi bunda Viper var mı? Bir tane Viper alacağız. Çünkü arkadaşlar bizim şey e, biz ekiple beraber sadece yıkım attığımız için. Epic kutu yok. Epic, Epic kutudan her şey bir gün atıyor. Ben denemiştim. Video içeriği için denemiştim ama hepsinden bir gün attığı için almadım. Bir tane Ramazan alıyorum. Mega kasa sana aldık. Kış yaması da alayım mı? Askeri karakter çıkıyor bayağı bir. Ramazan alacağım ya. Ramazan'dan rahat bir kutudan böyle bir aylık Viper çıkartabilirsin. Tamam sen biliyorsun. Ama şöyle bir şey de var. Bir bakalım e, gizemli kutu iki var mı? Buna ekipman çıkartırız belki. Çünkü daha gizemli kutu iki oyundan mı kalkmış? Göremedim. Oha, oyundan kaldırmışlar. He, oyundan kaldırmışlar arkadaşlar şeyi. Şimdi bakalım bu Emir'e Viper kaç gün çıkartabileceğiz. Şimdi Ramazan kasasından altmış tane. Oğlum buna kıyak mı yapıyor? Bak yedi gün turuncu oda çıktı Emir. Hadi at bize bir Viper. At bize bir Viper. Attı üç gün. Oo, üç gün daha attı. üç gün daha attı. Oha, üçlü vurduk lan. üçte üç vurduk. Şu, şu an karambite çıktı o mavi ay. Kullanırsın. Video biraz uzun ol olacağı için belki ara ara keserim. Fazla bir şey yapmayacağım zaten. Emir'e bırakacağım hepsini. Şöyle bir Viper çocuğa. Viper için şansın yokmuş be kardeş. Allah'tan kutu ucuzdu. Ama bir sürü mavi ay çıkardık.
Silah slotu dur videoda açalım lan, ne olacak? Video biraz neşelensin. Olmaz mı? Olur. Tamam. Oğlum bu ne lan? Ha çıktı. Kaç gün çıktı? üç gün. on gün cepte. Ama bana daha fazla çıkıyordu lan. Bende üç yüz gün mü ne öyle bir Viper şeyi var. üç gün daha attı. Bu Viper'ı ne için alacağımızı sorarsanız biz e, klan savaşında kurt ve saldırı savunma değişimi var ya. Bu çocuğa bir slot da açarız, Viper da takar oynar kendine, değil mi Emir? on iki on iki Vulkan zor çıkıyor lan. Vulkan çıkarmak kolay olsa şu an ben bin gün çıkarmıştım. Baya bir Ramazan kutusunun içinden Ramazan kutusu çıktı lan. Şimdi ilk olarak Viper'larımızı toplayalım. Kaç gün olacak? İdare eder lan, nasıl etmesin? Bak bu yüz T L'ye atmam bayağı bir iyi oldu. Hesabın slotlarını açtık, mükemmel oldu. Bu arada sorarsanız arkadaşlar benim hesapta hepsi açık. dokuz mu ne öyle bir şey var, bende hepsi açık. Emir kaç gün Viper'ın oldu bakıyoruz hemen. Şöyle yirmi gün Viper'ın var, tamam. Şimdi bir tane slot alalım. Eşya dükkanına gelip silahtan bir tane slot alıyoruz. Emir otomatik şarjörü direkt alayım mı? Otomatik şarjör alırsam şey oluyor. Ee, senin slotun açılıyor direkt. Onu biliyorsun değil mi? Öyle bir bug var galiba, öyle bir bug mı var? Ama eşyalar satılıyor mu? Galiba satılmıyor. K P'n yok ama. Tam onu on, on milyon K P'de sen yaparsın, şey yaparsın. İkinciyi alıyorsun. Ana slot bayağı boş. iki bin nakitim var, bu nakiti sana bırakıyorum, tamam mı? Tamam. Şimdi bir iki tane kutu, kutu açalım arkadaşlar. Ben başka bir videoda size fotoğraf olarak da gösteririm hesabın son halini. Şimdi ilk olarak bir analizimizi yapalım. Buradan kutu içinden kutu çıkacak. Buradan ateş boru çıkacak. Ee, efsanevi dövme seti çıkacak. Buradan kurt bakışı çıkacak. Buradan intihar çıkardık zaten. Mega'dan da silahımızı çıkartırız. Legend falan. Zaten şeyin içinden, e, ay yıldızın içinden Kaolin kasası çıkıyor. Emir oradan bir şeyler de yapar. Aynen, ateş ve barut önemli. Olmasa bile sana şöyle söyleyeyim, ateş ve baruttan daha iyi kurtlar var. Benim için kurt şeyinde. Christopher Smith'le şey. Neydi ismi? Ee, Christopher Smith'le Pedro Gomez. Bana göre onlar daha iyi. Ben daha çok tercih ediyorum. Şimdi Kral Kurt'tan sana bir şey çıkartalım. Ee, kurt bakışı iki X çıkartalım.
Kas, ateş baruta kart kutusu yok ha. E, kart işlenmiyor. Biliyorsun değil mi? Kışlaması alayım mı sana bir tane? Oradan bayağı bir karakter çıkartırsın. Şeyden askeri kasadan da kart kutusu çıkar. iki level falan yaparsın. He, olmaz mı? Sana güveniyorum. Ama alacağız zaten. Almasak ne yapacaksın yani? Şimdi bak şöyle sana şöyle bir şey söyleyeyim. iki level yaparsın. En az iki level yaparsın şansın varsa. Odana senin bayağı bir odadan atma etkisi var lan. Senin daha kurta geçeceksen oradan atarsın adamları. Bende az var lan. Sende rahat bir otuz tane oldu. Özel karakter şeyden çıkartırsın işte. Ay yıldız kasasından Kalin çıkıyor. Oradan da karakter kutusu iki çıkartırsın. Ha, tamam biliyorum, ben sana zaten demedim mi? Ay yıldızın içinden kutudan kutu çıkıyor. Keşke botu açaydım ya. Şu an videodan çıkıp girmeye üşendim. Emir sende bot var değil mi? Botla açılan bu kutuları açarken ömrün gider. Yaşlanırsın. Oğlum adamda şans az lan. Kaç tane çıktı? Bir çıkmış. Siktir et. Şimdi arkadaşlar yavaştan videonun sonuna gelelim. Ee, bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de size şöyle bir şey söyleyeyim. Emir'le sesteyim. Onun bugünlük herhalde mikrofon bozulmuş. Akşamları genellikle bayağı bir S üç falan atıyoruz. Sizi bekleriz. Ee, Discord'un linkini açıklama kısmına bırakacağım. Gelirsiniz. V S'ler atarız. Klana da alabiliriz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.